Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Eylül ayı içerisinde o bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Herkes de uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır, bağlama yapılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Evet sevgili Kova burçları için sevgili kovalar. Evet sevgili Kova burçları. Nazar var, dağ gibi sıkıntı, geçmişin sıkıntılarını bugünlere taşımış olanlar var, kafaya takanlar var. Bundan dolayı da çift nazar var üstünüzde efendim. Marifetlisiniz, alımlı çalımlısınız, akıllısınız sevgili Kova burçları. Fakat geçmişin sıkıntısını bugünlere taşımış olanlar var. Sıkıntı içinde olan kova burçları var. Sevgili kovalar, içinden nasıl çıkacağız diye düşünenler var efendim. Okunmuşlu su için o negatif elektriği atın üstünüzden. Sevgili kova burçları efendim, büyük de bir yılanınız çıkmış, düşmanınız da var. İster istemez kıskanılıyorsunuz sevgili kova burçları. Kıskanıldığınız için efendim. Bundan dolayı da size karşı art niyetli bakışlar meydana geliyor sevgili kova burçları. Alımlı çalımlısınız, güzelsiniz, yakışıklısınız sevgili kovalar. Dikkat çekiyorsunuz efendim. Dikkat çektiğiniz için de nazar çekiyorsunuz efendim. Art niyet bakışlar meydana geliyor. Kıskançlıklar meydana geliyor sevgili kova burçlarına bakıldığında. Sevgili kovalar, sizler farklısınız, farklı ol, hava grubusunuz, farklı olduğunuz için farkınızın da farkına varıyor karşı taraf. Bundan dolayı da aksilikler meydana geliyor. Bazılarınız bazı şeylere çarpı atmış durumda efendim. Silmiş defterden, geçmişi geçmişte bırakmış. Küslerinizde barışlar çıkmış, bolca da evlilikler çıkmış sizde efendim. Tekrar size Küs olduğunuz kişilerden dönüş yapmak isteyenler var. Namaz kılıyor, kılar bir vaziyette çıkmışsınız. Aile büyükleriniz namaz kılıyor. Sizin için dua ediyorlar. Sevgili kova burçları, iletişim halinde olacaksınız efendim. İletişiminiz yerinde olacak. Adında M harfi olanlar, A harfi olanlar, zirve sizin. Zirveye doğru gideceksiniz. 2 ay içerisinde veya 2 ayın sonunda murada erme durumu var bazılarının efendim. Özellikle de erkek görüyorum. Erkek cinsiyeti murada ereceksiniz. Hiç beklemediğiniz yerden kapılar açılacak. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler. Mekan değişiklikleriniz var sevgili kova burçları. Evet efendim. Küçük de bir aslanınız çıkmış. Güç yapacak olan kova burçları var. Güç yapacaksınız efendim. Enerjiniz yerinde ama bazen inişli çıkışlı vermiş ama enerjiniz iyi görülüyor. Bir aylık süreçte iyi duruyorsunuz sevgili kova burçları. Evet efendim, hane içerisinde sıkıntısı olan kova burçları var. %30'unda sıkıntı var. Çoluğu çocuğuyla, eşiyle sıkıntısı olan kova burçlar var. Biraz haneye oturmuş bir vaziyette ama atlatacaksınız. Kalıcı değil. Mekan değişiklikleriniz var efendim. Mekan değişikliğiniz var. Bolca evlilikleriniz çıkmış. Hanenize misafir gelecek. 2 kişi gelecek misafir. Evet efendim, iki kişi. İki kişi gelecek. İkisi de erkek görülüyor. Misafir gelecek efendim. Şöyle bakıyoruz. Evet, adında M harfi olanlar ev üstüne ev alabilirsiniz. Mekan değiştirebilirsiniz. Acayip haneye bolluk bereket gelecek. Ferahlık gelecek sevgili kova burçlarında. Bir aylık süreçte efendim isteğiniz gerçekleşecek mi? Şöyle bakıyoruz. Evet efendim, bir aylık süreçte isteğiniz %25'inizin isteği gerçekleşecek görülüyor. Bir aylık süreçte efendim. %25'inizin, diğerlerinin biraz sabırlı olması gerekiyor. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.